on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı bu yıl Düzce'de bambaşka bir coşkuyla kutlandı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüzlerce sporcu ve doğa tutkunu bayram sabahında Melen Çayı'nda buluştu.
Evet, peki hazır mıyız? Yok, hazır değiliz. Biraz açık.
İlk olarak tesiste kahvaltılar yapılıp kamp ve etkinlik alanı gezildi. Tesisin sevimli köpekleri tek tek sevildi ve botlara binmeden önce uzman ekipler tarafından raft botunda güvenlik önlemleri titizlikle katılımcılara aktarıldı.
Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı etkinliğimizde Türkiye'nin her yerinden raftingçiler geldi. Güzel bir organizasyon olacak. Arkadaşlar da eğleniyor. Onların da bayramı aynı zamanda. Yaklaşık iki saat sürecek parkurumuz, on iki kilometre güzel olacak. Su orta derecede gayet akıcı ve keyifli. Hava harika. Herkesi bekliyoruz inşallah. Nehire düşmek sorun değil. Sadece sakin kalmak önemli.
Direkt küreğin eline kayacak ve karşıda oturan buddy'm var ise eğer ki olacak zaten. Direkt onun suratına doğru gidecek. Bu da bizler için bir risk arz etmekte.
Oturma şeklimiz şu. Sağ ayağımızı öne, sağda oturan, solda oturan da sol ayağını öne.
Su seni yukarı atıyor. Attığı an pozisyonun bu olmalı. Ayakları yukarı kaldırman lazım.
Etkinliğe gençler kadar aileler de ilgi gösterdi. Rafting botlarına binip Melen Çayı'nın sularına kendilerini bırakan katılımcılar hem heyecan dolu anlar yaşadı hem de on dokuz Mayıs'ın ruhuna yakışır şekilde dayanışma ve gençlik enerjisini ortaya koydu. Düzce Melen Macera Rafting alanı bu yıl bir kez daha gösterdi ki doğa, spor ve milli bayramlar bir araya geldiğinde ortaya unutulmaz kareler çıkıyor.